Bizi çok yakından tanıyan biri var. Hatta hakkımızda annemizden, babamızdan, kardeşimizden ve en yakın arkadaşlarımızdan bile kat be kat daha fazla şey biliyor. Sizce bizi bu kadar yakından tanıyan bu kişi kim? Hadi kopya vereyim. Facebook. Bu bile yeterli olmuştur sanırım. Evet, anlatacağım skandalın kötü karakteri hepimizin çok iyi bildiği bir isim. Facebook kurucusu genç milyarder Mark Zuckerberg. Başlamadan söyleyeyim, bu hikayenin mağdurları arasında siz, ben ve belki de hepimiz varız. Yalnız şimdiden uyarıyorum. Bu hikayede suistimal, ihlal, kötüye kullanım, manipülasyon ve daha birçok şey var. Unutmadan sizden sizin için çok küçük ama bizim için çok önemli bir şey rica edeceğim. Genç ekibimizle birlikte her gün en az bir özel içerik yayınladığımız YouTube kanalımıza sizleri de bekliyoruz. Yalnızca birkaç saniyenizi ayırıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hazırsanız kazanı kaynatmaya başlıyorum. Ama öncesinde gelin biraz geriye gidelim. Yıl 2014. Cambridge Üniversitesi Profesörü Alexander Kogan bir anket uygulaması geliştiriyor. Amerika Birleşik Devletleri seçmeni hakkında ayrıntılı psikolojik profil çıkarmayı amaçlayan bu uygulama diğer birçok benzer uygulama gibi Facebook bilgilerinize erişim izni istiyor. Tabii bunu yaparken de hem sizin hem de Facebook profilinizdeki tüm arkadaşlarınızın bilgilerini de sizi kullanarak toplayabiliyor. Anlayacağınız casus bir tıkla kapınızda. Kogan anket uygulaması için Amazon'un Mechanical Turk adlı projesini kullanıyor ve ankete katılan kullanıcılara birer dolar da ödeme yapıyor. Facebook dedik, şimdi de Amazon. Sanık dosyası epey uzayacak. Her neyse, şu Genius anket uygulamasına tekrar bir dönelim. 270 bin kişinin katıldığı bu uygulama arkadaş bilgilerini de toplayarak yaklaşık 50 milyon kişilik devasa bir kullanıcı bilgisi topluyor. Ve toplanan tüm veriler dolaylı yoldan Cambridge Analytica'ya satılıyor. Cambridge Analytica'dan da biraz bahsedelim. 2013 yılında kurulan bir İngiliz siyasi danışmanlık şirketi. Özellikle seçim dönemlerinde aktif olan bu şirket topladığı, elde ettiği, satın aldığı ve hatta çaldığı verilerle siyasi partilere ve politikacılara taktikler veriyor. Donald Trump da başkan seçildiği dönem bu şirketle çalışmış. Sadece ABD seçimleriyle sınırlı kalmayan Cambridge Analytica yine Brexit döneminde tercih edilen araştırma şirketleri arasında başı çekiyor. Konuya tekrar dönelim. The Guardian'ın Aralık 2015'te konuyu detaylı olarak irdelemesiyle skandal patlak veriyor. The Guardian, Amerikalı politikacı Ted Cruz'un ele geçirilen bu verileri kullandığını aktarırken kişisel bilgileri şirket tarafından satılan insanların bu verilerin politikacılar tarafından satın alındığından habersiz olduğunu bildiriyor. Bu kadar önemli ismin ve şirketin olduğu skandal burada kalmıyor tabii. New York Times da konunun peşine düşüyor. Mart 2018'de The Guardian'la birlikte eski Cambridge Analytica çalışanlarından alınan yeni bilgilerle daha ayrıntılı raporlar hazırlıyorlar. Raporda en çok dikkat çeken ayrıntı Facebook'un verileri kullanarak seçmen fikrini etkilemek için Cambridge Analytica ile çalışan siyasiler arasındaki iletişimi sağladığı iddiası oluyor. Daha sonra skandal iyice yayılıp tartışılmaya başlanınca devreye tabii ki mahkemeler giriyor. Washington Başsavcılığı Aralık 2018'de Facebook'a kullanıcıların verilerini uygunsuz bir şekilde paylaştığı gerekçesiyle dava açıyor. Facebook davada Londra merkezli veri analizi şirketi Cambridge Analytica'ya 50 milyon kullanıcı profiline ait verileri vermekle suçlanıyordu. Suçlamanın ardından bütün oklar Mark Zuckerberg'e yöneldi. Facebook'un şirket olarak maruz kaldığı skandallar kimi kullanıcıların Facebook'u kapama kampanyasına katılmasına bile yol açmıştı. Hatta dönemin Twitter'ında Facebook hesaplarını kapatmanın zamanı gelmedi mi tadında kampanyalar dahi başlatıldı.
Böylesine büyük bir manipülasyona izin verdiği ve o 50 milyon kişinin datasına, verisine sahip çıkamadığı için tüm dünyada Delete Facebook, yani Facebook'u sil diye bir hareket başladı. Hatta bu eleştiri dalgasına etki gücü çok yüksek insanlardan bir tanesi olan Elon Musk da katıldı.
Durumdan rahatsızlık duyan Facebook hissedarları da şirketin kurucusu Mark Zuckerberg'e istifa çağrısında bulundu. Peki tüm bunlar olurken Mark Zuckerberg ne dedi? Zuckerberg tüm iddialar ve tepkilere Facebook üzerinden yaptığı paylaşımla yanıt verdi.
Cambridge Analytica'nın durumuyla ilgili bir güncelleme paylaşmak istiyorum. Şimdiye kadar attığımız adımlar ve bu önemli sorunu çözmek için attığımız adımlar da dahil verilerinizi koruma sorumluluğumuz var ve bunu yapamıyorsak size hizmet etmeyi hak etmiyoruz. Tam olarak ne olduğunu ve bunun bir daha olmayacağından nasıl emin olacağımı anlamak için çalışıyorum. İyi haber şu ki, bunun bugün tekrar olmasını önlemek için en önemli önlemleri yıllar önce aldık ama aynı zamanda hatalar da yaptık. Yapacak daha çok şey var ve adım atıp yapmamız gerekiyor.
Zuckerberg, Kogan'ın verileri Cambridge Analytica'ya sattığı ortaya çıkınca bunun geliştirici anlaşmalarına aykırı olması dolayısıyla uygulamanın kaldırıldığı ve Cambridge Analytica'nın tüm verileri silmesi yönünde uyarıların yapıldığını söylüyor. Anlayacağınız biz üzerimize düşeni yaptık, bizimle ilgili değil diyerek kendini aklamaya çalışıyor. Yine aynı yıl mahkemede yaptığı konuşmada da benim de bilgilerim çalındı diyerek kendini savunmuştu. Peki işin sonunda neler oldu? Yine güçlüler mi kazandı? Kısmen evet, kısmen hayır diyebilirim. Açılan davalardan sonra Zuckerberg suçlamaları reddetmekten vazgeçerek hatalıyız, pişmanız stratejisine döndü.
Kaliforniya Üniversitesi Hukuk Fakültesinden Profesör David Levin, Zuckerberg'in ifade verirken bulunduğu durumu değerlendirdi.
He was very good at looking sincere the way he needs to, looking contrite, making eye contact when he needed to, looking down when he needed to look a little, hearing you, that sort of thing.
Zuckerberg bulunduğu yerde oldukça samimi duruyordu. Pişman olmuş gibi bakıyordu. Gerektiği yerde göz teması kurdu. Bakması gerektiği yerde seni duyuyorum der gibi bakış atıyordu.
So he certainly looked coached. He looked sincere.
Kesinlikle bugüne hazırlanmıştı.
Verilen cezalar Facebook ve Zuckerberg'e bir servete mal oldu. Şirket ABD'deki bir mahremiyet toplu davasında davayı sonuçlandırmak için tam 725 milyon dolar ödedi. Tabii davalar Amerika Birleşik Devletleri sınırları içinde kalmamıştı. Avrupa Birliği de Facebook yeni adıyla Meta'ya kullanıcı verilerini korumadığı gerekçesiyle dava açtı. Ve sonucunda Meta'nın 1,2 milyar euro ceza ödemesine karar verildi.
Bir servet olan bu paralar ve nicesi Facebook'u ve Mark Zuckerberg'ü etkiledi mi dersiniz? Facebook tüm bu süreçte yatırımlarına sürekli devam etti. Instagram ve WhatsApp uygulamalarını satın alması zaten şirketin tüm dijitale bir nevi şahmat hamlesiydi. Son olarak ismini ve logosunu da Meta olarak değiştiren şirket yoluna büyüyerek devam ediyor. Önüne çıkan rakipleri de Instagram örneğinde olduğu gibi içine alıyor. Gel gelelim Cambridge Analytica'ya. Tam teşekküllü propaganda makinesi olarak tanımlanan şirketin usulsüzce verilerini ele geçirdiği kişi sayısının 50 milyonla sınırlı olmadığı anlaşıldı. Seçim sandıklarındaki tercihleri dahi etkileyebilecek ve öngörebilecek güçlü bir yazılım kullandığı iddia edilen Cambridge Analytica 90 milyon kişilerin verilerini usulsüzce kullanmış. Yani anlayacağınız Cambridge Analytica'nın dosyası oldukça kabarık. Şirketin yöneticisi Alexander Nix usulsüzlükleri ve ABD seçimlerindeki katkıları ile ilgili şunları söyledi. Demokratlar teknoloji devriminde öncülük ediyordu. Veri analizleri ve dijital dünya cumhuriyetçilerin rekabet etmekte başarısız olduğu alanlardı. Biz de bunu bir fırsat olarak gördük. Her neyse, dönelim davaya. Cambridge Analytica Mayıs 2018'de mahkemece kapatıldı. Ele geçirdiği bilgilerle danışmanlık verdiği siyasi partiler, liderler ve nicesi ise bir başka bölümün konusu. Düşünsenize, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kaderine dahi müdahil olabilmiş bir şirket. İşte böyle, dünya yine bildiğimiz gibi. Cadı Kazanı'nın bir sonraki bölümünde kaynatmamızı istediğiniz konuyu yorumlara yazmayı ve Gloob'u takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.